Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum. Böylesi güzel bir festival alanına gelmek gerçekten çok güzel. Buradan belediye başkanımız Ünal Demircioğlu'na da teşekkür ediyoruz.
Nereden katılıyoruz?
Aksaray merkezden geliyorum. Festival alanı çok güzel. Teşekkür ediyoruz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nereden katılıyorsunuz?
Ee, Aksaray merkezden geliyoruz biz.
Nasıl buldunuz?
Ee, çok güzel, güzel bir bölge zaten. Güzelyurt. Ara ara hep ziyaret ediyoruz. Gelveri tavasını da tadıyoruz geldiğimizde. Bu sefer de bu şekilde bir festival denk geldi. Onun için güzel bir e, anı oldu bizim için.
Ailecek geldiniz galiba.
Ailecek geldik. Teşekkür ederiz. Böyle bir organizasyonu düşündükleri için de belediye başkanı dahil herkese teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz. Merhaba amcalar, nasılsınız?
Merhaba, merhaba.
Teşekkür ettik, hoş geldiniz.
Sizleri tanımak isteriz.
Ben emekli Mustafa. Mustafa Us soy ismim. Biz burada doğma burada. Çok güzel bir şey yani, ne söyleyeyim ki, ben memnun oluyorum zaten. yirmi sene önce bu şiddet ara verdiydi, yirmi senedir yine bir festivale başladı. Çok iyi. Hepsi iyi. Böyle bir şey insana moral verir. Ha, çok seviyor. Memleketimizi de seviyor. Siz nerelisiniz?
Biz Aksaray'dan geliyoruz.
Bizim Aksaray'dan gelen he. Ya ora, o belediye başkanı da bizim buralı.
Vallahi ben de bu, bu buranın yerlisiyim. Ama ben elli iki sene Ankara'da dekor işleriyle uğraştım. Şimdi buradayım.
Merhaba gençler.
Merhaba. Merhaba.
Nasıl buldunuz alanı?
Çok güzel. Bayıldık. Merhaba.
Nereden katılıyorsunuz?
Kocaeli İzmit'ten katılıyorum.
Akşam canlı yayınımız var. Belediye başkanımız da burada olacak. Bir şey söylemek ister misiniz?
Keyifli seyirler diyebilirim.
Geldiniz.
Teşekkürler.
Ne söylemek istersiniz festival hakkında?
Valla harika.
Beğendiğinize çok sevindik. Akşam e, belediye başkanımız da olacak. Canlı yayın yapacağız. Ona da bir şey söylemek ister misiniz?
Ee, bu etkinlik için teşekkür ederim.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Nasılsınız?
İyi, sağ olun. Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Teşekkürler. Nereden katılıyorsunuz?
Biz Kocaeli'den geliyoruz.
Ne söylemek istersiniz bura hakkında?
Valla aslen zaten buralıyız. Biz burayı zaten çok seviyoruz. Böyle bir e, mübadil olan insanların da buraya gelip bir festival yapılması da gerçekten çok güzel, çok hoş. Bu festivalin de devam etmesini istiyoruz açıkçası. Biz ilk defa katılıyoruz ama bakalım, muhtemelen çok güzel olacak. Güzel bir organizasyon bizi bekliyor muhtemelen.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Merhaba, ee, biz Nea Karvali geldik. Ee, çok çok teşekkürler. Sizin neyi e, belediye başkanın, Güzelyurt Belediye Sayın Başkan ve sizin e, Sayın Vali, Aksaray Valisi bizim çok yardım etti. Bu kültür Etkileri ve bu e, yüz yıl e, e, ne Türk e, Yunan e, dostluk çok e, destek veriyorlar. Biz Nea Karvali geldik. Bizim ismimiz Alexander Karapiberis, benim abim Dimitris Karapiberis, benim gelin Konstantina yenge ve onun çocuklarım büyük, en büyük Yorgos isim de vardır. Benim isim Alexander ve biz Kadir Beyefendi baya çok seneler ne gidip geliyoruz, tanıyoruz. Biz çok çok mutlu olmuş. Çok çok teşekkürler.
Καλησπέρα. Είμαι η Κωνσταντίνα από τη Θεσσαλονίκη. Ήρθα εδώ πρώτη φορά.
E, ay, e, ben Konstantina. E, biz Karapiberis ailesinin e, gelin ve buraya gelmiş. Tabi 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 e, o e, Konstantina sizin e, Sayın e, Belediye Başkan çok çok teşekkür ediyor. Onları başka tura e, gelmişti. Hepsinin Kapadokya tura ve rastleye e, bu e, ne kültür etkili katılacak için e, ne bugün Gelveri ne ve güzel gün çok e, sevdin. O yüzden e, ne katılacak için bugün Gelveri ne e, oturacak.
Εύχομαι υγεία, αγάπη και αδελφοσύνη μεταξύ των λαών μας.
E, ben barış, özgürlük ve e, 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 ne e, dostluk e, ne bizim halkı aramızda e, diliyorum.
Καλησπέρα. Καλώς σας βρήκαμε. Είμαι ο Δημήτρης Καραπιπέρης, αδερφός του Αλέξη. Γεννήθηκα στη Νέα Καρβάλη και είναι η πρώτη φορά που έρχομαι εδώ, στο χωριό που ο παππούς μου και η γιαγιά μου γεννήθηκαν και το αγαπούσαν πολύ. Ε, και συγκινήθηκα πάρα πολύ και σας ευχαριστώ και για τη φιλοξενία και για όλη αυτή την αγάπη που δείχνετε σε μας τους απογόνους.
E, ben benim adım Dimitris. E, ben dedim Karapiperis ailesi ait en büyük torunlum. Benim dedem ve benim baba annem bu köyde eski güzel yurt Nea Karvali yerleştirmiş. On E, ne yüz e, iki sene e, önce mübadele için e, ben çok sevdim. İlk defa bu Kapadokya ve e, ne güzel yurt ziyaret ettim. Ve ben çok çok mutlu ve ben aynı seviye ne e, iki e, ne halklarının ve e, e, Türk dostlarımıza en iyi ve e, ben de doktor, o yüzden sağlık diliyorum. Ha, Kadir amca.
Ben Kadir Gök, Güzelyurt ilçesinden emekli esnaflardanım. Burada otel işletmeciliği yapıyordum. Şimdi bıraktım, çocuklara bıraktım. Bu misafirlerimizi de Yunanistan'a ben iki defa gittim. Orada hepsinden misafir oldum, kaldım, yedim, içtim. Bunları tekrar davet ettim. Öylelikle bir ilişkimiz var yani Yunanlarla. Çok iyi bir dostluğumuz var. Hatta bizim buradan giden bazı Rumların bizde akraba da olduğunu söylüyorlar. Öyle bir durumlarımız da var yani. Biz de Tumoğullarındanız, bizim sülale. Tumoğlu da burada bir Rum ailesiymiş. Buradaki eski Rum aileler. üç yüz sene önce Asar'dan gelmişler. Bizim dedelerimiz Türk olmuş, Müslüman olmuş ve öylelikle burada yaşıyoruz yani biz Türk vatandaşı olarak.
Tamam, teşekkürler.
Bir şey değil. Tumo
Hoş geldiniz teyzem.
Hoş bulduk canım, sağ ol.
Nasıl buldunuz festival alanımızı?
Alan harika, İnşallah geleceğe de güzel olur.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım, sağ ol, Allah razı olsun. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasıl buldunuz alanımızı?
Çok şükür her şey dört dörtlük. Allah razı olsun.
Sağ olun. İnşallah güzel bir akşam geçireceğiz.
Emeği geçenlerden, sebep olanlardan, buralara sizlerin gelmesinden hepinizden Allah razı olsun.
Hepinizden Allah razı olsun.
Bizler de teşekkür ederiz.
He. Belediye başkanımıza da ayrıca teşekkürlerimizi sunuyoruz. Allah uzun ömürler versin.
Evet.